Ya delde halimi sorarsan sevdiğim, seherde dertli öten kuşlara bak. Vücut kor olmuş alev alev yanıyor, sabah ufukta doğan güneşe bak. Gözümün yaşını çaylardan dinle, yavrulara gönül eylersin, bense kiminle. İnceldi kemiğim, erildi iliğim, inceldi kemiğimde, kuruyup incelen dallara bak. Ya elde ya del kahrini çekerim, gözlerimden kanlı yaşlar tökerim. Mevlam kısmet eder bir gün dönerim, sabah akşam durma yollara bak. Bunu mektubuna yazdım. Ertesi gün araba, aynı gün arabaya bindim, başkasına mektubu gönderdim. Ben birdenbire köye indim hiç bilmeden. Yani hayatım hep şeyle geçti. Ee, yoksulluğundan, yalnızlığından, garipliğiyle geçti. Hiç kimsem yoktu. Anam.
Bize, bize bir türkü söyler misin?
Gayrı dayanamam ben bu çileye, tükettin ömrümü ey zalim gurbet. Gayrı dayanamam ben bu çileye, tükettin ömrümü ey zalim gurbet. Kestin dermanımı, kırdın dizimi, tükettin ömrümü ey zalim gurbet. Ey zalim gurbet. Unutturdun bana eş ile dostu, hele gül kokan yayla yolunu. Baharda meleyen körpe kuzuyu, terk eylettin bana ey zalim gurbet, ey zalim gurbet. Ah ile vah ile geçiyor günüm, el gayrı çekmekten tükendi ömrüm. Sila sila diye yanıyor özüm, tükettin ömrümü ey zalim gurbet, ey zalim gurbet.